Zamane ergenleri ve Çanakkale cephesindeki ergenler. Ergenlik dönemi dediğimiz yıllar on bir ile yirmi bir yaş arasını kapsar. Ergenlik dönemine kızlar erkeklere göre iki yıl daha önce girerler. Ergenlik döneminde genellikle gençler asabi olurlar, deli doludurlar, enerjileri yetişkinlere göre kat be kat daha fazladır. Günümüzde dünyanın neresine gidersek gidelim ergenlerden memnun bir toplum bulabileceğimizi zannetmiyorum. Belki de tarih hiç bu kadar problemli bir ergen jenerasyonuna şahit olmamıştır. Dünyada ve ülkemizde hiçbir kalıba girmeyen bir ergen jenerasyonuyla karşı karşıyayız. Bu durumdan memnun olan bir topluluk olmamasına karşın bu durumu düzeltmek için de var gücüyle gayret eden bir ülkenin varlığından söz edebilmek de mümkün değildir. Ergenlerin problemli olmasındaki sebepleri saymaya kalksak sadece sebeplerin yazılı olduğu bir yazı okurdunuz. Ergenlerin problemli olmasındaki sebepleri, yüce bir hedeflerinin olmayışı ve diğer sebepler diye ikiye ayırabiliriz. Bütün sebepler bir yana hedefsizlik, yüce bir idealin olmayışı bir yana. Dul kadınlar memleketi olmuştu, yurdumuz Kurtuluş Savaşı'ndan çıktığında, yıllarca süren savaşlar sonucunda. Hele Birinci Dünya Savaşı yok mu, ya oradaki Çanakkale cephesi, ni nasıl unutulur? Çanakkale cephesi deyip, geçip gitmek şu anki yurdum insanına, orada şehit düşenlere, hele ki şehit düşenler arasındaki on dört, on beş, on sekiz, on dokuz yaşlarındaki şehitlerimize hem tarihi bir vefasızlık hem de yüce bir ideal uğruna şehit düşen ergenlere vefasızlık etmiş oluruz. Çanakkale cephesinde şehit düşen ergenler, şu anki ergenlerden vücut olarak pek farklı değillerdi. Şu anki ergenlerin en olumsuz özelliği sorumluluk duygularının pek de gelişmemiş olmasıdır. Sorarım size, o zamanki ergenlerin cepheye koşmasını sağlayan ve şu anki ergenlerin ise sorumsuz olmasının sebebi ne olabilir? Çoğunuzun da cevapladığı gibi yetiştirilirken onlara sunulan ideallerdir. Çanakkale cephesinde şehit olan ergenlerin idealleri, emperyalist güçlerin Osmanlı Devleti'nin son karış toprağı olan Anadolu'ya sokmamaktı. Yani gerekirse şehit düşülecek ama düşman vatana sokulmayacaktı, ölünecek ama arkada kalanlar hür ve geleneklerden ödün vermeden yaşayacaktı. Ya şimdiki ergenlerin idealleri, Ronaldinho gibi futbolcu olmak, manken olup köşeyi dönmek, Polat Alemdar gibi racon kesmek, Kenan Doğulu gibi çakkıdı çakkıdı oynamaktır. Ne kadar da benzer idealler değil mi? Bu zamanki ergenlerin bu çeşit ideallerinin temelinde de ailenin olduğu unutulmamalıdır. Artık aileler çocuklarının ellerini, saçlarını kınalayıp cepheye göndermek yerine, oğlum kızım bu devirde uyanık olacaksın, en kısa yoldan zengin olup köşeyi döneceksin, köşe dönmeye çalışırken de her türlü yolu kullanacaksın, ahlaki olması şart değil nasihatlerinde bulunuyorlar. Eğer geleceğin Türkiye'si olan ergenlerimizi ve Türkiye'mizi gelecekte daha iyi olmasını istiyorsak, ergenlerimizi başta vatan sevgisine aşılayıp onlara yüce idealler gösterilmeli.
Bu idealler daha en başından çocuğumuz dünyaya geldiği andan itibaren verilmeli. Sonraya, ergenliğe bırakılırsa geç kalınmış olacaktır. Bu vatan için şehit düşen aziz şehitlerimizi saygı ve bitmez bir muhabbetle anarken, onlar gibi olamasak da onlara, az da olsa benzeyebilmenin umuduyla.